Peki az önce genişleme çabasından bahsettiniz ittifakların. Cumhur İttifakı da Yeniden Refah Partisi ile böyle bir yola, yola girmek istedi ama bugün hı hı. E, Yeniden Refah Partisi e, seçimlere müstakil gireceğini açıkladı. Hı hı. Hiçbir ittifakta yer almayacağını söyledi. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz bu gelişmeyi?
Artık o da kendi değerlendirmeli. Yani biz dışarıdan başka partilerin tercihleriyle ilgili çok yorum yapmıyoruz yani. Doğru da bulmuyoruz. Ee, yani AK Parti ile Sayın Erdoğan'la aralarında belli ki bir müzakere oldu. Ee, bugün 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 itibariyle de bir anlaşma olmadığını, bir uzlaşma olmadığını görüyoruz.
Evet, bir otuz şart sunmuştu biliyorsunuz.
Ama tabii bu bunu ta on dört Mayıs'a kadar izlemek lazım. Yani hı hı. gelişmeleri izlemek lazım. Çünkü seçimin olduğu güne kadar e, her şey değişebilir. Yani e, bugünkü tablo seçime yaklaştıkça bakarsanız farklı farklı tablolar haline gelir. Ev, evrile evrile e, gelişebilir. Onlar da eminim ki hem kendi durumlarına bakacaklardır. E, her parti kendi durumuna bakacaktır. İktidar kendi durumuna bakacaktır. Ama seçime çok yakın e, dönemlerde de her türlü sürprizi özellikle Cumhur İttifakı tarafında beklemek lazım. Yani kaybedeceklerini anladıkları anda e, hiç umulmadık şeyleri deneyebilirler. Yani nasıl hatırlayalım e, geçen seçimlerde e, Abdullah Öcalan'ın e, kardeşi Osman Öcalan'ı T R T'ye çıkarttılar. Kırmızı bültenle aranan bir insanı T R T'ye çıkarttılar. E, yakalandığı zaman bırakın Türkiye'yi, başka ülkelerde dahi olsa görüldüğü anda yakalanması gereken bir kişiyi geldiler Türkiye Cumhuriyeti sınırları içerisinde devletin resmi kanalına T R T'ye çıkarttılar, konuşturdular.
Hı hı.
Nasıl ki Bahçeli e, Abdullah Öcalan'ın mektubunun okunması, mektubuna dikkat edilmesiyle ilgili çağrılar yaptı seçime birkaç gün kala. Dolayısıyla e, Türkiye'yi değil de kendi iktidarlarını önceleyenler seçime doğru her türlü beklenmeyen şeyleri yapabilirler. Ha, o zihniyette olanlar da yine benzer şeyler yapabilir. Çünkü biz Türkiye için çalışıyoruz. Demokrasi için çalışıyoruz. Türkiye, demokrasi bizim için her şeyden e, önce. E, biz bunun için Deva Partisi'ni kurduk. E, ve bu aralar sık sık karşımıza ikilemler de geliyor, tercihler geliyor. Yani önce Deva mı, önce Türkiye mi? Biz hep önce Türkiye diyoruz. Her yol, her yol ayrımında önce Türkiye diyoruz, önce Türkiye diyoruz. Bu şekilde devam ediyoruz. Ama önceliği kendi şahıslarında arayanlar olabilir. Önceliği kendi partilerinde arayanlar olabilir. Onların hareket tarzı da kendilerine bağlar doğrusu.
Şimdi bu soruyu niye sordum? Çünkü daha öncesinde altı bin iki yüz seksen dört tartışması üzerinden hı hı. bazı açıklamalar vardı. AK Parti Grup Başkan Vekili Özlem Zengin'in. Çok çarpıcı bir açıklamaydı o. <laughs> Yani AK Partili bir kadın diyor ki kendimi yalnız hissediyorum ve tehdit ediliyorum diyor. Dolayısıyla bu karar, yani bu e, genişleme çabasında Yeniden Refah Partisi'nin bu tutumu acaba e, Özlem Zengin gibi isimlerin AK Parti'de e, ayrılması gibi bir duruma yol açabilir mi?
Yani dediğim gibi başka partilerle ilgili sorular inanın benim için cevap vermesi güç, güç sorular. Ama bizim yine bu altı bin iki yüz seksen dört ile ilgili Deva Partisi'nin ilkesel tutumunu ben söyleyeyim. Ee, biliyorsunuz bu altı bin iki yüz seksen dört sayılı yasa aslında biraz da İstanbul e, Sözleşmesi'nden kaynaklanan ve İstanbul Sözleşmesi'nin kendi iç hukukumuza da e, yansımasıyla da alakalı konular da içeren bir e, yasa. Dolayısıyla e, biz Deva Partisi olarak İstanbul Sözleşmesi'nin mutlaka yeniden e, imzalanması gerektiğini düşünürken ve buna bağlı yasal düzenlemelerin daha da güçlendirilmesini düşünürken, yani mevcuttan da geri gitme çabalarını desteklememiz e, mümkün değil. Dolayısıyla mesele kadına şiddetse ve e, bu ister uluslararası sözleşmeler isterse de e, yasalar kadına şiddetle mücadele konusunda yetersiz kalıyorsa tam tersine bunların güçlendirilmesi lazım.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü bizim ilkemiz şu: kadına şiddet bizim kırmızı çizgimiz. Diyoruz ki kadına şiddetin aması fakatı olmaz. Kadına şiddetin hafifletici bir sebebi olamaz diyoruz yani. Ee, mesela en önemli tartışmalardan bir tanesi bu hayat tarzı üzerinden devam eden bir tartışma. Yani demek istiyorlar ki aslında bunu tersten söyleyenler, ya eğer yani bazı kadınların hayat tarzı onların şiddet görmesinin için belki vesile olabilir. Eğer hayat tarzı şöyleyse böyleyse dayağı hak ediyordur diye düşünenler olabilir, böyle hastalıklı zihniyetler olabilir. Dolayısıyla bu tür yaklaşımların altına baktığımızda gerçekten e, dikkat etmemiz gerekiyor. Bizim bu konudaki tutumumuz ilkesel Deva Partisi olarak. Mesele, mesele çok açık, çok açık.
Eylem planında da yer alıyor.
Yani bizim parti olarak var tabii ki, tabii ki çok açık.
Hatta Kadın Bakanlığı bile var incelediğimizde.
Ama dediğim gibi şimdi biz Deva'nın tut, tutumu böyle. Ama bizim altı parti olarak kurduğumuz bir ittifak var ve altı partinin kurduğu ittifak da her adımda e, birbiriyle konuşa konuşa yürüyor.
Hı hı.
Dolayısıyla biz birbirimize de saygı gösteriyoruz. Birbirimizin farklı fikirlerini anlamaya çalışıyoruz. Bugün itibariyle başta da söylediğim gibi bu, bu tür konularda da otuz Ocak itibariyle mutabakatımız bu. Ama bu mutabakat zemini seçimden sonra her zaman genişler. Bundan geri gidilmez. Yani bunu bir asgari mutabakat olarak düşünün. Asgari mutabakattır bu, iki bin üç yüz madde. Bundan geri dönülmez ama mutabakat zemini genişletilebilir. Her konuda genişletilebilir. Yani kadına şiddetle mücadele konusunda da bu ortak mutabakat metni, zeminini biz genişletebiliriz. Ee, şimdi seçim bir geçsin. Siyasi iklim bir normalleşsin. Ondan sonra oturacağız. Tabii pek çok konuyu, yani bugün itibariyle belki bu metinde olmayan pek çok konuyu oturacağız. Yine ittifak ortaklarımızla tartışacağız. Herkesin argümanları olacak. İstişare içerisinde ortak akılla e, Türkiye'yi e, beraberce en iyi şekilde yöneteceğiz. Yani güçlü bir meclis çoğunluğuyla ve ortak adayımızın Cumhurbaşkanı seçilmesiyle beraber e, bunların hepsini gerçekleştireceğiz.
Peki yeniden Refah sorduk. Cumhur İttifakı Hüdapar genişlemesini sormazsak olmaz. Ne dersiniz? Yani M H P ile taban tabana zıt bir parti. Parti politikaları belli.
Nasıl olacak bu kompozisyon?
Yani tabii on, <laughs> bugün belki e, tekrar aynı şeyi söylemek durumunda kalacağım ama tabii Sayın Bahçeli'nin bu konudaki yorumunu ben duymadım, oldu mu, bir yorumu olmadı mı?
Evet, henüz sessiz. Yani bugün bir görüşme oldu.
Sessiz değil mi? Evet, yani bunu da Sayın Bahçeli'ye herhalde sormak lazım ama yine Hüdapar'la ilgili de bizim yine ilkesel bir duruşumuz var. O da şu. Eğer herhangi bir siyasi parti anayasaya göre kurulduysa, yasalara göre kurulduysa ve siyasi partilerle ilgili hem idari hem de yargı denetimi söz konusuysa, yani yargının denetiminde bir siyasi partiden bahsediyorsak, o e, siyasi e, partiyle ilgili değerlendirmelere biz çok dikkat ediyoruz.
Hı hı.
Dolayısıyla herhangi bir siyasi partinin varsa şiddetle, terörle bir ilişkisi, hı hı. bunu da çalışması gereken bağımsız yargıdır. Eğer bağımsız yargının da böyle bir tespiti yoksa, bağımsız yargının herhangi bir siyasi partiyle ilgili ortaya konulmuş bir iddiası, bir kararı yok ise, e, o zaman bizim herhangi bir partiyle ilgili ithamlarda bulunmamız tamamen e, siyasi bir söylemden ibaret olur. Bir hamasetten ibaret olur. Yani varsa böyle bir sıkıntılı konu, yani şiddetle ya da terörle bir şekilde ilişki, e, bunun tespit etmekle görevli olan makam ağırlıklı olarak yargıdır. Tabii ki idari denetim de vardır ama ağırlıklı olarak siyasi partiler yargı denetimde olan kuruluşlardır.